Evet sevgili dostlar. Adrenalin, nostaljinin, ekolojik düzenin şaha kalktığı, gönüllerin şaduman olduğu güzel mekan Gömeren'deyiz. Acuna'dayız. Acunalı güzel insanlar canlarını dişlerine katarak işte bu köprüyü bizim hizmetimize sundular. Belki kendileri ihtiyaçları vardı ama bizim zevki sefamız, bizim gönül hoşnutluğumuzu kazanmak, belki de 50 sene, 60 sene ötesine giderek o çocukluğumuzdaki çobanlık yaptığımız ruhu yakalama adına bizlere bugünleri yaşattılar. Selam olsun İlyas hocama, Acuna'ya, selam olsun Gömeren'deki dostlara, selam olsun Cide'ye, selam olsun Türkiye'ye. Evet sevgili dostlar, binlerce kilometre öteden, Avrupa'dan Anadolu'ya gelen insanın mutlaka dolaştığı yerleri lütfen siz de kendi memleketinizi dolaşın, görün, mutlu olun, adeta deşarj olun. Ruhunuzu ve gönlünüzü dinlendirmiş olarak işinize, aşınıza, eşinize dönün ki mutlu olarak, huzurlu olarak yaşayın. Selam olsun herkese.